Evet, hepiniz hoş geldiniz beyler. Sadece koşarak immo olabileceğiniz movement'ları göstereceğim. Bu videoda her şey olacak ve Neon hakkında öğrenemeyeceğiniz hiçbir şey kalmayacak bu videoda. Bölüm bölüm bir şekilde ayıracağım. Ne öğrenmek istiyorsanız bütün her şey var. Ve Neon hakkında her şeyi bu videoda göstereceğim. Sizden tek isteğim şey bir like atmak. Hadi videoya geçelim. Evet, ilk başta Neon temelinden başlayalım. Size şunu söylemek istiyorum. Neon'un temelini ne kadar iyi atarsanız, yani acele etmeyin. Bunny yapmak için acele etmeyin. Neon'un temeli ne kadar sağlam olursa o kadar bunny yap rahat olur. Sonra benim hızım kesiliyor, benim şöyle oluyor, böyle oluyor falan demeyin. Evet, ilk yapmanız gereken şey mouse sağa çevirip D'ye basmak, sola çevirip ise A basmak. Yani şu çizgilerden beni takip edebilirsiniz.
Hadi hadi hadi.
A, D, A, D.
Hadi.
A ve D tuşlarıyla map'te gezin. Buna iyice eliniz alışması gerekiyor. Evet, ikinci öğreneceğim şey duvarlar bizim dostumuz olacak. Duvarlara her zaman yakın oynayacağız. İkinci yapmanız gereken şey ise W ve A tuşlarıyla mouse'unuzu çevirip duvarın o bir tarafına geçmek. Buna da iyice alışmanız gerekiyor. Çok basit. Mouse'unuzu sola çevireceksiniz ve W A tuşlarıyla bu kadar. İkinci yapacağım şey bunu ters bir şekilde yapmak. Yani S A tuşlarıyla yapmak. Sağa bakacağız ve S A tuşlarıyla yapacağız. Bu. Bu kadar. Bu arada ping çıkıyor ya. Evet, üçüncü ve en önemlilerinden birisi olan W tuşuyla duvarın etrafından döneceğiz. Nasıl olduğunu hemen göstereyim size. W'ye basılı tutuyorsunuz ve hiçbir şeye bas-, basmadan sadece mouse'la duvarın etrafına dönüyorsunuz. Bu sizin mouse hakimiyetinizi geliştirmenizi sağlayacak. Şimdi Neon'un en ama en ama en ama en önemli movement'ına geliyoruz beyler. Yani rakiplerin sizi vurmanız çok zor oluyor. Bu arada bu movement yaparken Guardian, Sheriff, pistol roundlarında veya tek tek sıkan silahlarda yapmayı deneyin. Vandal'la çünkü bir tane mermi atınca movement'ın devamı zor geliyor. Çünkü yavaşlıyor karakter.
Bunda biri var. Ah!
Oğlum dur da ya.
Yük kalmadı.
<laughs> En önemli movement'ı gösteriyorum. Yapmanız gereken şey sola bakmak, S D tuşlarına basmak. Soldan sağa doğru mouse yavaşça çevireceğiz ve S D tuşlarına basacağız. Ondan sonra sağa bir tekrar bakarak W A tuşlarına bakacağız. S D, W A, S D, W A. E şimdi bunu koşarak deneyelim. Eğer hızlı bir şekilde gitmek istiyorsanız bunu hızlı yapın. Böyle hızlı hızlı da yapabilirsiniz. Yani gerçekten çok önemli bir movement olduğu için bunu biraz daha uzun tutacağım ve tekrar açıklamaya çalışıyorum. Beyler hızlı bir şekilde flick atmaya da çalışın bu arada. Böyle, bu arada böyle bir flick atmayın. Yavaşça tık yaptınız, sola çevirdiniz, yavaşça sağ yapın.
Hızlı hızlı.
Ondan sonra hiç bozmadan sol yapın. Bu.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten ben de bu hatayı çok yapıyormuşum. Yeni fark ettim zaten bunu. Movement'larınızı sürekli bir tane kombinasyonda yapmayın. Sürekli dediğim gibi A ve D tuşlarıyla bu kombinasyonu kombolayın. Yani ne demek istiyorum konuşamadım, hemen göstererek anlatayım.
Hadi hadi hadi.
Örnek veriyorum, böyle yapıyorsunuz ya. Sonra A D'ye geçin. Yapıyorsunuz, A D'ye geçin. A D gerçekten çok önemli. Bir movement'ın arkasında kesinlikle A D gelmeli. Bu sizin kontrollü ve daha hızlı gitmenizi sağlayacak. Evet, şimdi movement kontrolünüzü rakip etrafında, rakibe veya duvarlara çarpmadan nasıl geliştirebileceğinizi göstereceğim ama ondan önce bir movement daha göstermem gerekiyor size.
Hadi hadi hadi.
E'ye basıyoruz. Size bir önceki kısımda gösterdiğim S D kombinasyonunu bu sefer W ve D tuşlarıyla yapacağız. Yani nasıl? Sola bakıyoruz, S D tuşuna basıyoruz, sonra W D tuşlarına basıyoruz. Bu arada hangisi sizin rahatınıza geliyorsa, e, S A veya W D ile de yapabilirsiniz. Benim bu geliyor çünkü. Bu. Bak gör beyler, hemen gösteriyorum. Bir saniye, bir saniye, şimdi gösteriyorum. Çevirdik. W D ile komboladık. Çevirdik. W D ile komboladık. Çevirdik. W D ile komboladık. Bunu botların arasında yaparsanız sizin movement kontrolünüz gerçekten artar. Geçtim, geçtim. Botların arasından geçtim, geçtim. Gördüğünüz gibi size gösterdiğim movement yapıyorum sadece. Botların arasından böyle geçerek movement kontrolünüzü aşırı bir şekilde geliştirirsiniz. Site'lara girerken en önemli olan şey wall'un arkasından rakibi çeklemek.
Bu taraftan.
Bu nasıl olacak hemen gösteririm. Yaptığım kombinasyonla wall'u kombolayın beyler. Wall'u attınız.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Çeklediniz içeri girdiniz. Çeklediniz içeri girdiniz. Çeklediniz içeri girdiniz. Örnek veriyorum, hemen göstereyim. Şu anda sallıyorum mesela, şurada pusan bir adam olduğunu düşünün.
Buraya dikkat. Çekilin yoldan.
Wall'unuzu atıyorsunuz beyler.
Hadi hadi hadi.
Çekleyip içeri giriyorsunuz. Rakip hem haritada görmüş oluyor hem siz rakibi görmüş oluyorsunuz. Bunu daha bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız, yani direkt insta bir şekilde görür görmez vurmak istiyorsanız, bu biraz daha zor bir seviye. Bunu direkt temellerin arasında saymayın. Bu artık bir zor bir kombinasyon gibi düşünün.
Hızlı hızlı.
Mouse üç yüz altmış çevirip dönmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu? S A tuşlarından hiç bozmadan veya S D dediğim gibi bu istediğiniz artık elinize hangisi daha rahat geliyorsa onu yapın. Mouse tamamen üç yüz altmış bir şekilde çevireceğiz şöyle ve kayacağız. Gördünüz mü? Bu gerçekten her pikte kullanılabilir.
Hızlı hızlı.
Özellikle duvar pikinde olsun, wall pikinde olsun.
Şuradan.
Şöyle duvara geliyorsunuz ve kayıyorsunuz. Yani bunu artık nasıl kaymak isterseniz o şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Hadi hadi hadi.
Her pikte efsanedir bu. Evet, bunu bahsettiğim şekilde wall'da nasıl kombolayacağız?
Bu taraftan.
Wall'u atıyorsunuz beyler, elimize silah alalım, örnek veriyorum.
Hızlı hızlı.
Adam mı var, kaydın vurdun, anladın mı?
Kestirmeden.
Adam mı var? Hop kaydım, tak vurdum. Şimdi Neon'un bir de kaymalarını öyle göstereyim size.
Ben kaçar.
Neon'da sağa, sola, ileriye ve herkesin çok sevdiği geri kayma. Geri kaymayı da kısa bir özet geçeceğim beyler. W tuşuna basıyoruz. Tam S bastığımız anda kayacağız. Anlaşıldı mı? W basıyoruz, S bastığımız anda kaydık. İkisini aynı anda.
Ben kaçar.
Bu şekilde geri kayabilirsiniz.
Ben kaçar.
Gidiyoruz. S bastığım anda kaydım. Evet, şimdi double slide yaparak, yani kaydığınız anda eğer ulti açıp tekrar kaymaya basarsanız iki slide, yani iki kayma yapmış olursunuz.
Hızlı hızlı.
Kaydım, ulti açtım, bir daha kaydım. Gördüğünüz gibi isterseniz bunu şunu da yapabilirsiniz. Bu bir üst level oluyor artık. Yani siz bilirsiniz, bu rakibin açısına bağlı bir şey.
Hadi hadi hadi.
Kaydınız, ulti açtınız, geri kaydınız.
Ben kaçar.
Kaydınız, ultiyle bir daha kaydınız. Bir rakip var sanıyorsunuz, bir kayıyorsunuz dört kişi, anladın mı? Ulti açtın, bir daha geri girebilirsiniz istediğiniz yere yani.
Hadi hadi hadi.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Bunlar bir can ya. Bir can.
Evet, şimdi bir de kutularla bütünleşmemiz gerekiyor. Ben bunu öğrenirken gerçekten çok zorlanmıştım. Zıplarken C T R L basmayı unutmayın beyler. Böyle bir yerlere çıkıyorsanız C T R L basın. Gittiniz, C T R L bastım, çıktım. Mesela düz zıplasam ne olacak? Yine çıkar mı? Arada seker.
Şurada.
Gördün mü? Ucundan çıkar ama çoğunlukla sekme ihtimali çok yüksek. Ama zıplarken C T R L basarsanız asla sekmez. Asla sekmez. Nereden zıplarsanız zıplayın. Bir yere çıkarken kesinlikle C T R L basın. Bunu kutularla bütünleşme dediğimiz olay ne? Bu.
Hızlı hızlı.
Bunu daha yavaş bir şekilde göstereceğim.
Hadi hadi hadi.
Zıplıyoruz. Bastık. Tam bastığım anda mouse sağa çevirip sola çıkacağım tekrardan. Yani buradan da aynı şeyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi.
Hadi hadi hadi.
Hızlandıralım. Bu. Bu zaten sizin bir yerlere shift'le çıkmanız gibi de düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum size, şöyle göstereyim bunu. Bunu gelip buradan zıplarsanız ses yaparsınız. Gördüğünüz gibi ses yapıyorsunuz değil mi? Ama bunu C T R ile yaparsanız ses yapmazsınız. Bu. Bunu çok yavaş bir şekilde minnak minnak giderek rotate'inizi atabilirsiniz ve hiçbir şekilde sesiniz de çıkmaz. Ha bu arada buraya gelmişken çok küçük de şunu göstereyim. Buradan buraya önceden zıplanabiliyordu, artık zıplanabiliyor mu bilmiyorum. Deneyebilirsiniz, belki zıplanıyordur, bakayım. Evet, zıplanabiliyormuş. Yani bunu nasıl kombolayacaksınız? Bunu da çok küçük bir taktik bir şekilde göstereyim. Buradan buraya zıplıyorsunuz, kaydın, ulti açtın, bir daha kaydın, anladın mı? Adamlar buradan çıkamadan siz adamların dibinde olmuş oluyorsunuz. Gerçekten çok O P bir şey, bunu deneyin. Burada çıkabileceğim şeyler, buradan buraya da zıplayabilirsiniz beyler. Yani dediğim gibi sonda kesinlikle C T R L basmayı unutmayın. Buraya açılmış olursunuz, buraya açılmış olursunuz. Rakipler sizi hiçbir zaman beklemez.
Bir düşman kaldı.
Evet, size öğrenmeniz gereken bu, bunu yaptığınızda rakipler gerçekten sizi vurması çok düşük. En azından ben Immortal'da yaptığımda bile rakipler beni vuramıyor. Çünkü gerçekten çok O P. Bu aslında aşırı basit bir movement ama nedense rakipler asla bunu vuramıyor. Hemen gösteriyorum.
Hadi hadi hadi.
Gösterdiğim S A tuşuna basıyoruz ya beyler. S A tuşuna bastığımızda mouse'umuzu sürekli sola çeviriyoruz. Yani dörtte birini düşün. Çevirdin dörtte biri, çevirdin dörtte biri, çevirdin dörtte biri, dörtte biri. Evet, şimdi ileri gibi gidiyormuş gibi gösterip nasıl geri geleceğinizi göstereceğim.
Ben kaçar.
Yapacağımız tek şey, sağa bakıyorsak S D tuşları yavaşça sola çevirirken veya sola bakıyorsak S A tuşları yavaşça sağa çevirirse, bu hangisi size daha rahat geliyorsa artık. Gördünüz mü? Evet, Neon'da bunları öğrenerek sadece koşarak Immortal olabilirsiniz beyler. Şahsen ben öyle yaptım yani Neon dışı hiçbir char'la oynamadım. Sadece koşarak Immo oldum, hatta Immo iki oldum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer size yardımcı olduysam, ki büyük ihtimal olmuşumdur, çünkü bu movementların Neon'la öğrenebileceğiniz bütün movementlar bu kadar beyler. Taktikler, her şey bu kadar. Başka da bir yerde bir şey görmezsiniz. Kendinize iyi bakın. Aklınıza eğer bir şey takılırsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine cevap veriyorum zaten. Veya yayınlar aç- açarsam eğer yayınlarda da sorabilirsiniz. Size detaylı bir şekilde her şeyi orada da anlatırım. Belki de şu anda yayındayımdır sizi video izlerken. Yayınları da bu arada YouTube'dan açıyorum. Eğer bir yere geçerseniz de toplulukta falan haberini veririm. Görüşmek üzere. Bay bay.